Merhabalar, ben XSIGHTS Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Serap Koydemir. XSIGHTS Araştırma ve Danışmanlık olarak değerli iş ortaklarımızın bizimle yürütmüş oldukları başarılı projeleri ve çalışma deneyimlerini anlattıkları XSIGHTS ile Başarıdan Yansıyanlar video serimize hoş geldiniz. Bugün Gıda Takviyesi ve Beslenme Derneği ile birlikte yürüttüğümüz gıda takviyelerine yönelik algıları düzenli olarak ölçtüğümüz son araştırmamızın ardından değerli iş ortağımızın deneyimlerini dinleyeceğiz. Gıda Takviyesi ve Beslenme Derneği'nde Genel Sekreter olarak görev yapan sevgili Sevilay Sarışen ile bugün birlikteyiz. Sevilay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Teşekkür ediyoruz, bize zaman ayırdınız, çok naziksiniz. Şimdi ben ilk olarak aslında bu projede ne yaptık, hani bu projenin amacı neydi, nasıl bir fayda sağladı diyerek böyle ufaktan bir giriş yapmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki biraz bahsedeyim ben de çalışmadan. Biz Gıda Takviyesi ve Beslenme Derneği olarak bu tüketici anket çalışmasını her yıl yapıyoruz aslında. Burada da amacımız kamuoyunun gıda takviyesi konusundaki düşüncelerini, bilgi, bilinç seviyesini, farkındalık durumlarını tespit edebilmek, beslenme alışkanlıklarını daha yakından tanıyabilmeyi hedefliyoruz. Bunun için aslında 8 dönemdir bu çalışmayı yürütüyoruz. Sonuncusu dahil olmak üzere 3 çalışmayı XSIGHTS ile birlikte yürütmüş olduk. Burada da aslında Türkiye'yi temsilen 12 ilde 600 kişiyle bu çalışmayı yürütmüş oluyoruz ve kamuoyunun takviye edici gıda konusundaki farkındalığını, tutumunu tespit etmiş oluyoruz. Hedeflerimiz bu şekilde oluyor. Biz elde ettiğimiz çıktıları aslında sektör paydaşlarımızla hem onları bilgilendirmek amacıyla hem de kamuoyunun takviye edici gıda konusundaki farkındalığını arttırabilmede bir aslında referans bilgi kaynağı oluyor bizim için. Hem de kamu tarafında da mevzuatların geliştirilmesi sürecinde yine bu çalışmanın çıktılarından faydalanıyoruz.
Teşekkürler. Bizim de oldukça keyifle yaptığımız bir araştırma bu, dediğiniz gibi aslında paydaşları çok yönlü ve ilerleyen sorularda biraz daha zaten bunları açıyor olacağız.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Bu sunduğunuz raporlarda sizin ya da proje paydaşlarının en çok dikkatini çeken sonuçlar neler oldu diye sorsam ne dersiniz?
Biz zaten her çalışma sonrasında başta dernek üyelerimiz olmak üzere böyle bir genel çıktılar üzerinden geçiyoruz. Bizim için çok kıymetli bu veriler. Dönem dönem baktığımızda da aslında hiç değişmeyen bazı çıktılar olduğunu görüyoruz. Bu da önemli bir çıktı. Bununla birlikte bazen de farklı yönlere kayan trendleri gözlemleme fırsatımız oluyor.
Baktığımız zaman mesela takviye edici gıdaya olan güveni geçmişten günümüze çok önemli ölçüde arttığını gözlemliyoruz. Burada hem sektörün gelişimi hem de bizim de gerçekleştirmiş olduğumuz kamuoyundaki farkındalık çalışmalarının aslında geri bildirimlerini almış oluyoruz. Bu bizim için sevindirici bir çıktı. Bununla birlikte sorularımız arasında takviye edici gıda nedir, hangileri aklınıza geliyor diye sorduğumuzda en çok multivitamin cevabını alıyoruz tabii ki. Peki ne amaçla kullanıyorsunuz diye soruyoruz. Orada bağışıklık sistemimizi güçlendirmek amacıyla kullanıyoruz diyorlar. Orada da aslında şu yorumu yapabiliriz. Özellikle Covid-19 pandemisinden sonra kişilerin değişen beslenme ve takviye edici gıda kullanım alışkanlıklarının daha böyle kalıcı olarak kaldığını söyleyebiliriz. Takviye edici gıda kullanırken kimin önerisine güveniyorsunuz, kimi referans alıyorsunuz diyoruz. Orada da özellikle doktor, eczacı, diyetisyen gibi sağlık profesyonelleri ön plana çıkıyor. Burada da yine takviye edici gıda sektörü için aslında sağlık profesyonellerinin rolünün ne kadar önemli olduğunu biz de gözlemlemiş oluyoruz.
Bu sunduğumuz raporlarda sizin ya da proje paydaşlarının en çok dikkatini çeken sonuçlar neler oldu diye sorsam ne dersiniz?
Biz zaten her çalışma sonrasında başta dernek üyelerimiz olmak üzere böyle bir genel çıktılar üzerinden geçiyoruz. Bizim için çok kıymetli bu veriler. Dönem dönem baktığımızda da aslında hiç değişmeyen bazı çıktılar olduğunu görüyoruz. Bu da önemli bir çıktı. Bununla birlikte bazen de farklı yönlere kayan trendleri gözlemleme fırsatımız oluyor. Baktığımız zaman mesela takviye edici gıdaya olan güveni geçmişten günümüze çok önemli ölçüde arttığını gözlemliyoruz. Burada hem sektörün gelişimi hem de bizim de gerçekleştirmiş olduğumuz kamuoyundaki farkındalık çalışmalarının aslında geri bildirimlerini almış oluyoruz. Bu bizim için sevindirici bir çıktı. Bununla birlikte sorularımız arasında takviye edici gıda nedir, hangileri aklınıza geliyor diye sorduğumuzda en çok multivitamin cevabını alıyoruz tabii ki. Peki ne amaçla kullanıyorsunuz diye soruyoruz. Orada bağışıklık sistemimizi güçlendirmek amacıyla kullanıyoruz diyorlar. Orada da aslında şu yorumu yapabiliriz. Özellikle Covid-19 pandemisinden sonra kişilerin değişen beslenme ve takviye edici gıda kullanım alışkanlıklarının daha böyle kalıcı olarak kaldığını söyleyebiliriz. Takviye edici gıda kullanırken kimin önerisine güveniyorsunuz, kimi referans alıyorsunuz diyoruz. Orada da özellikle doktor, eczacı, diyetisyen gibi sağlık profesyonelleri ön plana çıkıyor. Burada da yine takviye edici gıda sektörü için aslında sağlık profesyonellerinin rolünün ne kadar önemli olduğunu biz de gözlemlemiş oluyoruz.
Biz bir de aslında tüketicileri şu soruyu her yıl soruyoruz. Sizce sağlıklı besleniyor musunuz diye. Çok önemsediğimiz bir soru aslında. Tüketici her zaman çok sağlıklı beslendiğini düşündüğünü söylüyor. Bu kıymetli bir bilgi. Ya da takviye edici gıdaları satın alırken nelere dikkat ediyorsunuz, işte etiketine bakıyor musunuz dediğimizde mutlaka etiketi okuduğunu, özellikle işte katkı maddesi olmaması, organik olması, helal olması gibi durumların da onlar için önemli olduğunu özellikle gözlemliyoruz bu çalışmalarda. Belki bir de satın alma noktalarından bahsedebilirim. Özellikle tabii ki takviye edici gıdaların satış noktası en başta eczaneler geliyor bizim için. Ama bununla birlikte özellikle e-ticaret satış noktalarının da, yani online satış kanallarının da yavaş yavaş arttığını gözlemliyoruz. Bununla birlikte marketlerde ya da doğrudan satış yöntemiyle de takviye edici gıdaların satıldığını ve buradaki satışların da yavaş yavaş arttığını gözlemliyoruz.
Çok kıymetli çıktılardan bahsettiniz Sevilay Hanım. Bunların her birisinin aslında farklı bir hedef kitlesi, farklı bir kullanım alanı var ama böyle genel olarak özetleyecek olursak nasıl kullanıyorsunuz bu araştırma çıktılarını? Size ne gibi faydalar sağlıyor?
Aslında bu çalışmadan elde ettiğimiz veriler bizim için referans veri kaynağı oluyor. Biz çok önemsiyoruz bu çalışmanın çıktılarını. Zaten çalışmamızı tamamladıktan sonra elde ettiğimiz verileri öncelikle kendi içimizde bir değerlendirmiş oluyoruz. Daha önceki dönemlerle kıyaslıyoruz. Ve biz her yıl aslında dernek olarak yıl sonunda bir takviyeci gıda kongresi düzenliyoruz. Bu kongreye de hem bakanlık çalışanları, hem sağlık profesyonelleri, hem sektör, bizim için önemli olan tüm paydaşlarımız gelmiş oluyor. Burada mutlaka hem onları güncel verilerimizle bilgilendirmiş oluyoruz, hem de üzerine biraz da aslında yorum yapıyoruz. Yani neler değişmiş, hangi değişiklikler bizim sektörümüzü daha da geliştirir, daha önemli hale getirir. Bunları konuşuyoruz. Bununla birlikte derneğimizin bir gıda ve beslenme dergisi var. 4 ayda bir çıkartıyoruz. Bunda da mutlaka raporumuza yer veriyoruz. Çok düzenli olarak kullandığımız bir sosyal medya hesabımız var. Yine buradan elde ettiğimiz verileri de sosyal medya hesabımızda da paylaşıyoruz ki burada da aslında hem sektörü hem de takipçilerimizi çalışmamızın verileriyle güncellemiş oluyoruz.
Bilgilendiriyorsunuz.
Evet.
Ellerinize sağlık. Ben de 2 kere yanlış hatırlamıyorsam katıldım bahsettiğiniz etkinliğe Antalya'da ve hakikaten çok kıymetli paydaşlar bir araya geliyor ve sizler de hepimizi çok güzel ağırlıyorsunuz.
Evet.
Tekrar <laughs> teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz katkılarınız için.
Çok sağ olun. Bir sonraki soruma geçeyim Sevilay Hanım. Bu araştırmayı aslında düzenli olarak yaptırdığınızdan bahsettiniz. 8 dönemdir yaptırıyorsunuz ve bu takip eden bir çalışma metodu, tracking diyoruz buna ve bu sektörde çok da aslında görmeye alışık olmadığımız bir yöntem ve bu anlamda ben çok kıymetli buluyorum. Ama sizin açınızdan hani bu takip çalışmalarının önemi nedir diye sorsam ne söylersiniz?
Biz de dediğiniz gibi çok önemsiyoruz aslında bu çalışmayı ve düzenli olarak yapmamız da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü takip çalışmaları sayesinde bu zaman içindeki eğilimleri, toplumsal değişimleri, farkındalıklardaki artışı ya da işte azalmaları görselleştirmek açısından bizim için çok kıymetli. Ve bununla birlikte aslında biz bu düzenli veri setini elde ettiğimizde bu alanda gerçekleştireceğimiz, sektörü daha iyi noktaya taşımak için oluşturacağımız stratejilerimizi belirlerken de bu verilerden faydalanmak bizim için yine çok önemli oluyor. Biz bu çalışmayı dediğim gibi 8 dönemdir yürütüyoruz ve burada da aslında bizim için çok önemli çıktılar oluyor. Çünkü mesela takviye edici gıda kategorilerine bakıyoruz. Dönem dönem hangi kategorilerin daha öne çıktığını gözlemleyebiliyoruz ya da tüketicilerin hangilerini daha fazla tükettiğini, işte marka bilinirliklerini, referans bilgi noktalarını gözlemliyoruz ya da daha önce de bahsettiğimiz gibi belki işte satış kanallarındaki değişimleri, takviye edici gıdaya ya da otoritelere olan bakış açısını gözlemlemiş oluyoruz ve buradan elde ettiğimiz ve kıyaslayabildiğimiz bu verilerle aslında dediğim gibi stratejilerimizi ve önümüzde yapacağımız projeleri, araştırmaları buna göre planlamış oluyoruz.
Tabii sizin sektörünüz politikayı teşvik edecek hani bilgileri sunmayı önemseyen bir sektör.
Evet.
O anlamda gerçekten kıymetli yıllar içindeki değişimi gösterme noktasında.
Kesinlikle.
Peki son sorumuza geldik Sevilay Hanım.
<chuckles>
Şimdi biz sizinle 3 dönemdir çalışıyoruz bahsettiğiniz üzere.
Hı hı.
Birazcık XSIGHTS'la bu çalışma deneyiminizi dinlemeyi aslında son olarak istiyorum.
Hı hı.
Biz XSIGHTS olarak size neleri kolaylaştırdık bu süreçte, nasıl bir işbirliği kurduk desem hani neler söylersiniz?
Hı hı. <chuckles> Evet, 3 dönem sizinle çalıştık. Son çalışmamız da dahil olmak üzere. Bu süreçte bizim için çok kıymetli olan bazı adımlar var. Bunlardan bir tanesi özellikle bence soru setinin hazırlanma aşaması. Çünkü buradaki hazırlıktaki danışmanlık bile elde edeceğimiz verilerin bizim için kullanılabilirliğini etkiliyor. O yüzden o en başındaki hazırlık sürecinden itibaren aslında sizlerle oldukça hızlı, çözüm odaklı, şeffaf bir süreç geçiriyoruz.
Hı hı.
Bu bizim için çok kıymetli. Birlikte toplantılar yapıyoruz.
Evet.
Aynı ekipmiş gibi, tek bir ekip gibi davranıyoruz burada.
<chuckles> Evet.
Böylece de aslında çıktılarımızı da yorumlamak ve bunları tabii kullanmak çok daha rahat oluyor, çok daha verimli oluyor diyebilirim. Bizim yaptığımız kongrelere gelip anlatıyorsunuz çalışmaların Sonuçlarını ve orada tabii ki pek çok soru işareti de oluşuyor.
Hı hı.
Bu istatistiki analizlerin değerlendirmeleri çok kolay değil ve öyle hemen yorumlanabilir de olmayabiliyor. Tabii ki sizler tarafından da bunların yorumlanması, daha ayrıntılı bir şekilde açıklanması bizim için çok kıymetli. Bizim için orada anlatıyorsunuz. Hem dernek içi toplantılarımızda hem de paydaşlarımızın olduğu toplantıda. Böylece aslında daha anlaşılabilir hale de getirmiş oluyoruz. Bu da bizim için yaptığımız bu çalışmanın verimliliğini arttırmış oluyor. O yüzden teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ederiz Sevilay Hanım.
<chuckles>
Yani bunlar karşılıklı aslına bakarsanız çünkü hatırlıyorum dediğiniz gibi yani soru formumuz bir dönem çok uzundu. Hani buradan elde etmeye çalıştığımız şeylerde bir takım hani sonuçlarda böyle karmaşa yaşadığımız durumlar olmuştu ama yaptığımız o soru formunun üstünden geçme toplantısında bütün neredeyse dernek üyelerinin katılım göstermiş olması da gerçekten hani bu araştırmaya ne kadar önem verdiklerini bize göstermişti.
Evet. Tabii. Tabii ki.
O da çok kıymetli.
Çok doğru.
Ben çok teşekkür ediyorum Sevilay Hanım.
Ben de teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız, çok güzel geri bildirimler verdiniz ve bunları sizden dinlemek de hani bir proje yöneticisi olarak ekip arkadaşlarım da elbet izleyecekler. Hepimiz için ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor zaten.
Ne güzel. <chuckles>
En son kapanışta böyle söylemek istediğiniz cümleleriniz varsa onları da seve seve dinlemek isteriz.
Tabii ki. Biz dernek olarak bu çalışmalara düzenli olarak devam edeceğiz. Bu yıl da 9. dönemle devam edeceğiz. Yine çıktıları aynı şekilde sektörle paylaşacağız. Sektörümüzü geliştirebilmek için yapıyoruz bunları. Bununla birlikte kamuoyu farkındalık çalışmalarımızı da yine buradan elde ettiğimiz verilerle yeni hedeflerimizi koyup devam edeceğiz. Son sözlerim bu şekilde olabilir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Güzel bir işbirliğimiz var. Umarım uzun yıllar çalışırız diyeyim ben de.
Aynı şekilde.
Çok sağ olun.